Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün farklı bir konu hakkında konuşacağız. Bugün takılar hakkında konuşacağız. Konuşmayı en çok sevdiğimiz, almayı en çok sevdiğimiz şeylerden biri bence takılar. Özellikle son zamanlarda çok fazla revaçta olan bir konu. Şimdi benim kendi küçük işletmem var. Zaten beni aranızda bilenler vardır. Küçük bir kesim de olsa. Bugün son bir hafta içerisinde yaptığım takılardan size bahsedeceğim. Ekstra da şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Takılar hakkında veya işletmeler hakkında merak ettiğiniz sorular varsa da bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hepsini cevaplarım, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi öncelikle son zamanlarda direkt başlıyorum bu arada ben. Taktım zaten 3 tanesini son zamanlarda yaptıklarımdan. Pardon, şu dışında bu önceden yapıldı. Bir zincir üzerine birden fazla kolye ucunun takıldığı kolyeler mükemmel. Şimdi öncelikle şu kolyeyle başlamak istiyorum. Bu kolye balıklı bir kolye gördüğünüz gibi. Çok severim böyle balık sembolünü de. Bu kolyede Hint boncukları, ahşap boncuklar ve doğal taşlar kullanıldı. Ben çok beğendim. Özellikle yazın böyle açık renklerle gördüğünüz gibi çok güzel kombinlenebilecek bir kolye. Fakat bu Hint boncuklarından tek adet olduğu için kendime yapamıyorum bundan. Onun dışında neyden bahsedebilirim? Birazcık karışık gidelim. Şu şekilde bir üçlü kolye var. Çizme zaten son zamanlarda inanılmaz popüler oldu. Benim zaten küçük işletmemde uzun süredir vardı. Şimdi patladı gibi bir şey yani. Şöyle üçlü, filli, çizme ve güneşin olduğu bir kolye. Ki bence bunun popüler olması çok güzel oldu. Hani bir kolyede birden fazla kolye ucunun olması enfes bir şey ben. Ve yine dediğim gibi karışık gideceğim. Hazır yaza girmişken yine popüler olan bel aksesuarları. Şu şekilde bir şey tasarladık annemle. Bu kolye demeyeyim, bu bel zinciri mi diyeyim artık ne diyorsanız. Hint taşları, ahşap boncuklar, seramik boncuk kullanıldı. Uçları da bu şekilde. Normalde hani kolye ucu gibi kapatmayı düşünüyorduk ama dedik ki bence bu şekilde her bele uygun yapılsa daha mantıklı olur. Ve yine bir tane daha tasarlandı. Bu da bunun şu kısmına bayılıyorum. Yani bu zaten el sembolü, göz sembolü vesaire, ben bitiyorum yani. Bu da bu şekilde daha çok kahve tonlarından oluştu. Yine ahşap boncuk, seramik boncuk kullanıldı bunda da. Bunu da çok beğendim. Bu da gerçekten favorim oldu ve bu ürünler de sadece tek adet çünkü kullanılan boncuklar tek adet.
Şimdi ise normalde bu hafta içerisinde satılan ve bu hafta içerisinde yapılan bir üründen bahsedeceğim size. Kutumuzu da göstermiş olayım böyle bu şekilde, adımızı da göstereyim. Şu sete ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çünkü birleşimi benim çok hoşuma gitti. Çok ani bir şekilde ortaya çıktı aslında. Şurada fil var arkadaşlar ve kırmızı ip şans getirdiğine inanılır. Burada labirent var. Aynı zamanda spiral sembolü var içinde. Burada da aslında bir tılsım var. Şu an kamerada çok net değil ama hesabıma girip inceleyebilirsiniz. Bu set gerçekten çok hoşuma gitti. Normalde tek adetti ve satıldı ama bunun devamı gelecek. Bu konuda bir sıkıntı yok. Sonra şöyle hilal sembolü olan bir kolye de yaptık. Şu şekilde hilal, yani ayın evreleri var burada. Yine seramik boncuklar ve ahşap boncuklar kullanıldı. Bu da yine yazın gerçekten çok güzel kombinlenebilecek bir parça. Ve son olarak da aslında şu boynumdakiler de var ama onları anlatmayacağım herhalde, yetişmeyecek. Son olarak da bu kolyeden bahsedeceğim sizlere. Bu kolye de yine kırmızı iple bağlandı ve üzerinde fil, işte atnalı, ay, kalp, yonca vesaire bu tarz sembollerin olduğu bir kolye. Bu da yine birçok kolye ile kombin olarak yapılabilir, kullanılabilir. Boğazım, şu an boğazım, boynumdakilerle bile kombin yapılabilir yani. Şu boynumdakiler de aslında son bir haftada yapıldı. Bunları da hesabıma girip inceleyebilirsiniz. Bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben artık sık sık bu tarz videolar çekmek istiyorum aslında. Hem benim için motivasyon kaynağı olur hem de belki siz de beğenirsiniz veya kendiniz bir işletme açmak istersiniz, hiç fark etmez. Size de ilham olur diye düşünüyorum. Bu şekildeydi. Merak ettikleriniz varsa yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.